Bilimsel Araştırma Projeleri Koordinasyon Birimi CUBAP, üniversitemizde bilimsel araştırma projelerini
Hem tanıtım filminde hem de Hakan Hoca'nın konuşmasında B A P'la ilgili birçok şeyler söylendi. B A P elbette önemli. Bilimsel çalışmalar hayatımızda önemli yer tutuyor. İnsanlığın geleceği bilimsel çalışmalara bağlı. Bunun için de üniversiteler önemli. Üniversitelerin birkaç görevi var bildiğiniz gibi. Eğitim, öğretim, araştırma ve e, topluma katkı. Eğitim öğretimi yapıyoruz. Şükürler olsun kırk dokuz yıldır yapıyoruz. Yarım asırdır bir eğitim kurumuyuz. Aynı zamanda bilimsel projeler noktasında da çok güzel çalışmalar ortaya çıkmaya başladı. Hakan Hoca da söyledi. Artık makale noktasında pek bir sıkıntımız yok. Sağ olun. Sizler makale çalışmaları yapıyorsunuz, yayınlatıyorsunuz. Bu çalışmaların daha da artarak devam edeceğini biliyoruz. B A P'ta birkaç değişiklik yapmıştık. B A P'ta bildiğiniz gibi hem hocalarımıza destek veriyoruz bilimsel çalışmalarda, hem de yüksek lisans ve doktorada öğrencilerimize destek veriyoruz. Aynı zamanda son yaptığımız değişiklikle birlikte lisans öğrencilerine de, de bazı şeylerde destek veriyoruz. Yine Hakan Hoca söyledi. Mesela hastanemize yeni bir M R cihazı şu anda geldi. B A P'tan destekli geldi. Mamografi cihazı alınıyor örneğin. Daha önceden gözle ilgili birkaç şey daha aldık. Bunlar bizim ihtiyacımız olan şeyler. Elbette B A P'taki arkadaşlar sağ olsunlar bu konuda destek oluyorlar. Fakat bilimsel çalışmalarda üniversitemizin daha iyi yerlere gelmesi için sizler gayret ediyorsunuz ama daha fazla gayret istiyoruz. İnşallah üniversitemiz yapılan bu çalışmalarla hem uluslararası hem ulusal, e, kategorilerde daha iyi yerlere gelecek. Ben çalışmalarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. CUBAP ödüllerinin ilkini yapıyoruz. Nasipse gelecek yıl bunu devam ettireceğiz. Diğer başka, e, ödüllerimiz vardı ama CUBAP'ta böylece ilk kez böyle bir ödül veriliyor. E, ben hepinize çalışmalarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Bu gibi etkinlikler, yani övünerek de söyleyebiliriz bunu, birçok üniversitede aslında yapılamıyor.
Yani hocalarımız ellerinden geleni yapıyorlar, araştırıyorlar. Ben bu vesileyle kıymetli rektörümüze hasreten hem üniversitemiz adına hem bir kendim de bir akademisyen olarak çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu konuda bizim önümüzü açan, bu konuda her türlü kolaylığı sağlayan bir anlayışla bizlere görev verdi. Hocalarımızın araştırmalarına katkı sağlayacak, onların daha iyi ürünler üretmesini sağlayacak ne varsa yapmamız konusunda her zaman bizlere destek oldu. Kendisi var olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz kurumumuz ve üniversitemiz adına. Burada kıymetli hocalarım özellikle kurumsallaşma anlamında çok önemli bir aşama kaydettiğine inanıyorum e, B A P biriminin. Çünkü e, Sayın Rektörümüz göreve geldiğinde en büyük hedefi kurumsallaşmaydı her alanda. Bilimde, eğitimde, kalitede, araştırmada, Ar Ge'de. E, elhamdülillah inanıyoruz ki bugün o seviyeye geldik. E, benden önce B A P Komisyon Başkanlığı yapan e, Profesör Doktor Ünal Kılıç Hocam, ben çok teşekkür ediyorum. Temellerini atmıştı. Orada gerçekten çok e, düzenli, örgütlü, gayet e, disiplinli bir yapı oluşturmuştu. Ben emaneti kendisi teslim aldıktan sonra, kendisinden teslim aldıktan sonra işte malumunuz bir yönetmelik değişikliği, biraz daha geniş kapsamlı desteklerle üniversitemizin özellikle altyapısını geliştirmeye yönelik çok çalışma yaptık. Yani bu bir aslında B A P'ın e, asli fonksiyonlarından biri değil, hepimiz biliyoruz. Fakat kıymetli rektörümüz bize şunu söylemişti. Hocalarımızın önce laboratuvar altyapı e, eksiklerini tamamlayalım ki onlardan proje bekleyelim, yayın bekleyelim, patent üretsinler, bir şeyleri o zaman bekleyelim demişti. Ee, az önce filmde de izlediniz. Altyapıyı destekleme konusunda gerçekten B A P birimi üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirdiğine inanıyorum. Bu vesileyle ben komisyona görev yaptığım değerli hocalarım, meslektaşlarım, abilerim, kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Beraber yine görev yaptığım idari personel arkadaşlarım gerçekten çok fedakar çalışıyorlar, disiplinli çalışıyorlar, kurumsal çalışıyorlar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ee, bu vesileyle ben hem komisyon üyesi hem de idari personel arkadaşlarıma özel bir alkış almak istiyorum. Ee,
Adet bildiriden kazandığı üç yüz elli beş puan ile ödülünü almak üzere alkışlarınızla sahneye. İki adet makaleden kazandığı yüz on puan.
Seçmeye.